Böyle olmak zorunda. Başka yolu yok.
Evet istiyorum. Sonuçta hiçbir şey gerçek değildi. Her şey bir oyundu. Öyle değil mi?
Tamam. Kabul.
Böyle bir sevgi zor bulunan bir hazine gibidir. Size bahşedilmiş bu hazineyi harcamayın.
Neden?
Eğer gerçekten iyi biriysen çekip gidersin. Damarlarında senin o sefil kanın dolaşacağına ölmeyi tercih ederdim.
Psikolog Ali ile görüşecek. Eğer uygun görürse gideceğim.
Aferin.
Hira, Hafife Hanım yüzünden gidiyor.
Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Dizinin bu bölümünde de Nazmiye Hanım bizleri ters köşe etmeyi başardı. Bizler Orhun'dan evlilik teklifi beklerken maalesef ki Orhun ve Hira boşanma kararı aldı. Orhun hemen pes etmesin, Hira'yı bırakmasın, Hira da Orhun'dan boşanmaktan vazgeçsin diyenler videoyu beğensin lütfen. Orhun maalesef ki hiçbir şey için diretmedi. Hira'nın teklifini hemen kabul etti. Bu durum ise Yılan Afife'nin ve Eda'nın işine gelecek. Ama Orhun yavaş yavaş sakin kafayla düşünmeye başlayacak. Bu yüzden de Hira'nın ondan bir şeyler beklediğini anlayacak. Bu yüzden de Orhun Hira'ya karşı daha ılımlı olmaya başlayacak. Hira ise bir an olsun Orhun acaba gerçekten beni seviyor mu diye düşünmeye başlayacak. Bu durum ise Hira'nın tekrar boşanmaktan vazgeçmesini sağlayabilir. Afife ise bir an önce Hira'nın konağı terk etmesini istiyor. Afife elini çabuk tutmak istese de Orhun bu duruma tabii ki izin vermeyecek. Bu yüzden de Hira konakta kalmaya devam edecek. Kısa bir süre sonra ise bu boşanma konusu tamamen kapanacak. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce Afife o zaman neler yapacak? Bu konu hakkındaki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hepinize iyi seyirler.